Merhabalar, Y K yirmi iki tayfa, sizlerden sorular geliyor. K Y K burs ve kredi başvuruları malum eli kulağında. Önümüzdeki haftadan itibaren beklemeye başlayabiliriz. E, bilgi kirliliğine dikkat edin sevgili arkadaşlar. Her yerde duyduğunuz her şeye inanmayın. E, ben kanalımda sizlere her zaman resmi verileri ve bilgileri aktarıyorum. K Y K burs ve kredi başvuruları başladığı zaman da onu uygulamalı olarak anlatımlarını size yapacağım, nasıl başvuru yapılacağını. Şimdi soru şu, K Y K burs hazırlık öğrencilerine çıkmıyor. Değil sevgili arkadaşlar. Hangi hazırlık öğrencilerine çıkmıyor? Öncelikle şunu söyleyelim. Kimler K Y K burstan yararlanamaz? Yararlanamaz? Kesin çıkanları bir video ile anlatmıştım önceki videoda. Kesin burs çıkacak olanlar. Burada da çıkmayacak olanlar. Açık öğretim ve uzaktan eğitim öğrencilerine burs çıkmayacak. Gerçeğe aykırı beyanda bulunanlar ve, e, yönetmelik hükümlerine göre yeterli olmayan öğrenciler burstan yararlanamıyorlar. Sonra okulu uzatmış olan öğrenciler, yabancı uyruklu öğrenciler, polis akademisi ile askeri okul öğrencileri ve normal öğrenim süresinden fazla süre öğrenim gören öğrenciler ve bir de yüksek lisans öğrencilerinden hazırlık sınıfında öğrenim görenler. İşte buradaki cümleyi alıyorlar, diyorlar ki hazırlık sınıfı öğrencileri K Y K burs alamaz. Hayır. Üniversite ilk defa kazanmış olan öğrenci, lisans veya ön lisans fark etmez. İsteğe bağlı hazırlık veya zorunlu hazırlık fark etmez. K Y K burstan yararlanabilir eğer ki daha önce, e, K Y K burs veya kredi almamış ise. Buna dikkat. Hazırlık isteğe bağlı ya da zorunlu fark etmez. Yüksek lisans dışındaki öğrenciler K Y K burstan yararlanabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Ee, başka kim yararlanamaz? Daha önce burs veya kredi almış olanlar dedik. Bir de kamu kurum ve kuruluşlarından burs almakta olan öğrenciler, YÖK bursu hariç. Nedir bu? Vakıflar Genel Müdürlüğü yani Başbakanlık bursu alıyor ise, M E B bursu alıyor ise, e, bu öğrencilere de, e, K Y K burs çıkmıyor. Bunun dışındaki vakıf bursları K Y K'yı etkilemez. Belediyelerin eğitim yardımları, mesela üç parça halinde veriyor belediyeler ya da dört parça halinde. Bunlar da K Y K bursu etkilemiyor sevgili arkadaşlar. Düzenli ödenen kamu kurumlarından düzenli olarak ödenen burslar etkiler, onun haricindekiler etkilemez. Sorularınız olursa yorumlara yazarsınız. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.